Bazılarının çok, kimisinin de tek şansı olur bu hayatta. Ya da sadece 15 dakika. VİCTOR OSİMHEN, dipteki bir hayatı çeyrek saat diliminde değiştirdi. Zirveye giden hikayesi aslında bir hayatta kalma mücadelesi. Gelin bir yolculuğa çıkalım. Binlerce kilometre öteye, Afrika'ya. Konum Nijerya, Lagos, Olusosun. Burası bir şehirden öte 100 bin dönümlük koca bir çöp toplama sahası. Dünyanın en büyüklerinden. Sahada keskin sınırlarla, kısıtlı imkanlarla bir yaşam var. Yaygın geçim kaynağı hurdacılık gibi işler. Takvim yaprakları 29 Aralık 1998'i gösteriyordu. Kimyasalın yoksulluğun göbeğine bir çocuk doğdu. Altı kardeşin peşine yedinciydi. VİCTOR OSİMHEN. Doğduğu ev onun için iliklerine kadar kaderdi. Dezavantajlar doğduğu yerin şartlarıyla sınırlı değildi. Erken yaşta annesi Christiana yaşamını yitirdi. Eşini ve işini kaybeden baba Patrick ise Victor'un doktor olmasını istedi. İlkokulu bitirmesi için futbolcu olmak isteyen abisi Andrew hayallerini feda etti. Gazete satıcılığına başladı. Para kazanabilmek için uzun süre gece 4'te evden çıktı. Kıt kanat bir geçim için Victor da ailenin diğer üyelerine katıldı. 3-5 kuruş kazanabilmek adına her işi yaptı. Çıplak ayakla otoyola çıkıp su sattı. Pis kokuların arasında kurduğu hayaller doktorluktan farklıydı. Didier Drogba gibi bir efsane olmaktı. Ve futbolla tanıştı. Tanıştı tanışmasına ama ortada ne top var ne de ayakkabı. Her şeyi Lagos'un çöp yığınları arasında topladı. Yırtık ayakkabılarının tamirini ablası, ilk futbol topunu pet şişelerden arkadaşları yaptı.
Growing up with VİCTOR OSİMHEN was somehow easy because when we lost our mom, we the four girls, we can still as well hold him tight. But we are seven in numbers, and VİCTOR OSİMHEN is the seventh born, why I'm the sixth born.
This is Alaji number 5 house, and this is where Victor grew up. And this is our favorite spot. This is our favorite spot. I can still remember vividly when they asked him to go and write his JAMB. He lied to us that he did the JAMB. Okay, go and check your results, refused. So since then, my dad looked at it that no, I know this boy is not ready for anything. Let me just leave him to face his career. But soonest, while the 7 children were living together, sleeping on the floor, we have only one chair, one bed, but the 7 children will still cope and sleep.
O dönem bir sakatlık da yaşadı. Mahallede denediği röveşatada omuzu çıktı. Yaşıtlarına göre uzun, yeteri kadar beslenemediği için zayıf bir fiziği vardı.
Ó máa sọ pé mọ́mì kí n fún ní ìtò fẹ́ jẹ. Tí bá sọ pé Peter ti gbé wàhálà ẹ̀dẹ́ nìyẹn, ojoojúmọ́ wàá sọ pé ó fẹ́ jẹ bẹ́ẹ̀ á ní à. Ṣebí èmi ni mo kù ní màmá fún un nígbà tí mọ́mì òun ti kú, tó ti jẹ́ pé àwa la wà round, àwa náà la máa represent mọ́mì, àwa náà la máa fún un ní oúnjẹ. So Ọlọ́run ṣàbá wa ṣàánú ẹ̀ ṣá, aṣáàgbàdúrà fún àdúrà wa dẹ̀gbà lórí Victor. Àwọn nǹkan tá a bá ti ń fẹ́, kọ́lọ́run jẹ́ kó máa ṣe fún wa, kọ́lọ́run má jẹ́ kó lọ sílẹ̀.
İlk takım Olusosun United. Kulübün derme çatma tesislerinden içeri 10 yaşlarında adım attı. Takımın yöneticisi Paul Erikeve'nin o günler için bir söylemi var. Yetenekli birkaç çocuktan biriydi. Tam bir savaşçıydı. Zor şartlarda büyüyen Victor'a bir de Erikeve babalık yaptı.
And that time we gave him name Spicy. Why call him Spicy? Because he can move the ball faster and it's tiny.
Ancak futboldaki yolu da hayatı gibi engebeli başladı. Yıl 2014, yaş 16. Bölgenin takımlarından Ultimate Strikers Akademi'den sıradan görüldüğü için atıldı. Pes etmeyecek kadar hırslıydı. Çünkü onun için hayallerinden vazgeçen abisinin, çöpten topladığı ayakkabılarını diken ablasının, geçimini sağlamak için gece gündüz çalışan babasının yüzünü kara çıkaramazdı. Olusosun United'daki koçu Erikeve'nin de dediği gibi, Victor bir savaşçıydı. Ultimate Strikers'ta yeni seçmeler. Eski Nijeryalı milli oyuncu Ayla Yusuf'tan bir davet. Gitmesi gereken yerse bulunduğu noktadan 480 kilometre uzakta, başkent Abuja'da. Ne uçak ne de otobüs için bilet parası yok. 5 kişiyle birlikte bir arabaya atladı. Gitmesi gereken yere 10 saatlik sıkışık bir yolculukla ulaştı. Gelmesi gereken yüzlerce aday kendisini gösterebilmesi için sadece 15 dakikası vardı. Gözlemci Emanuel'i yardımcılarından biri uyardı. Koç, şu yeşil formalı çocuk. O da neredeyse geri yollayacağı çocuğu tekrar izleme kararı aldı. Ertesi gün daha uzun soluklu bir zaman tanıdı. Açlığıyla, iştahıyla tanıştığı Victor'u takıma kattı. Kariyerine yön veren turnuva U17 Afrika Uluslar Kupası. Ultimate Strikers'a seçildiği günlerde genç milli takıma da alındı. 5 maçta 4 golle gol kralı oldu. Yine U17 formasıyla Nijerya'ya Dünya Kupası kazandırdı. Her maçta ağları havalandırdı. 10 golle bir gol krallığı daha yaşadı.
The day that they told me that Victor was in under 17, I feel <laughs> because he's very small. I don't believe that Nigeria can choose somebody like him in under 17. Because he just called me that he's in Abuja. I said, don't worry yourself, just be coming home.
He said, "Baba, no worry, no worry. I will try and make it." That's what he told me.
İki uluslararası turnuva sonrası adı artık scout listelerinin arasındaydı. Barcelona, Ajax, Inter ve Arsenal'ın radarındaydı. Menajerleri, babası Patrick ve abisi Andrew'in telefonları o dönem susmadı. Hatta Arsene Wenger'le bir görüşme bile yaptı. 19 yaşındaki Victor tercihini A takım şansının yüksek olduğu Wolfsburg'dan yana kullandı. Aslında Wolfsburg o günlerde bir başka forvetin daha peşindeydi. Norveç'te rekorları alt üst eden bir genç daha. Erling Haaland. Tercihin Victor'dan yana olması için iki sebep vardı. 18 ay büyük olduğu için potansiyeline daha yakın ve biraz daha iyi tanıyor olmalarıydı. 3,5 milyon euro bonservisle sözleşmeyi imzaladı. Başlangıçları sancılı Osimhen'in. Almanya kariyeri sakatlıklarla başladı. Asıl mevki olan ileri uçta değil kanatta oynatıldı. Avrupa'ya yeni adım atmış genç Osimhen'e tabiri caizse acemice davranıldı. Nijerya'da sıtmaya yakalandı, bir ay hastanede kaldı. 18 ayda 16 maça çıktı, tek gol atamadı. Takımdaki personel değişiklikleri, sakatlıklar derken gözden çıkarıldı. 16 maçta sıfır çeken bir oyuncuya da kimse yatırım yapmadı. Charleroi hariç. Takımın İranlı golcüsü Kaveh Rezai gitmiş, acil bir forvet ihtiyacı vardı. Belçika ekibi akıllıca bir anlaşma yaptı. Osimhen'i sezon sonunda bonservisini almak üzere bedelsiz olarak kiraladı. 36 maç, 20 gol, 4 asist. Osimhen kendisini tek sezonda yeniden kanıtladı. Artık yeniden Avrupa piyasasındaydı. Bonservisini yazın 3,5 milyon euroya alan Charleroi bir ay sonra yaklaşık 23 milyon euroya Lille'e yolladı. Çıkışın yolunu bulursa durmayan bir adam. Fransa Ligi'nde de grafik düşürmedi. Şampiyonlar Ligi'nde idolü Drogba'nın efsaneleştiği Chelsea karşısında etkisini gösterdi.
Because some people, some of our friends are supporting Chelsea, but because of him, we attack Chelsea. All of us have already put it in Nigeria bet that we score against Chelsea. That day was enjoyment for us because we called the money, we buy beer, we celebrate it.
Yusuf Yazıcı'yla da arası epey iyiydi. Hatta ikili spor salonunda Yarim Yarim şarkısını dinlerken Osimhen dans ederdi. 38 maçta çoğu çalışkanlığıyla 18 gol, 6 asist kaydetti. Bu performans başarıya aç Napoli'yi kulüp rekoru 79 milyon euro bonservis ödemeye itti. Transfer bitti ama gelenek bozulmadı. Yeni serüveni ilk senesinde sıkıntılı başladı. Çeşitli sakatlıklarla 19 maçı kaçırdı. Yine de 30 maçta 10 gol 3 asistle oynadı. Napoli'de ritmini yakalaması, çalışkan iştahlı oyununu istatistiğe yansıtması biraz zaman aldı. 2021-22 maskenin hikayesi. Lige 6 maçta 4 gol 1 asistle hızlı girdi. UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk 3 maçta 4 gol kaydetti. Serie A'da 13. hafta Inter deplasmanı. Dakika 49'da Zielinski'nin kestiği topta Osimhen Inter stoperi Skriniar'la kafa kafaya çarpıştı. Yüzünde kırıklar oluştu. Ameliyatla yüzüne 6 plaket ve 18 vida takıldı. Daha önce atlattığı koronavirüse bir kez daha yakalandı.
Sahalara yüzünde maskesiyle dönüş yaptı. Sakatlığı planlanmayan bir imaj haline aldı. Artık sahada daha acımasız ve daha iştahlıydı. 2022-23'e de bu hırsla başladı. 17. ve 24. hafta aralığında 8 maç gol serisi yakaladı. Serie A'nın 26 gollü kralı, en çok skora katkı yapanı. Sezon genelinde 39 maç, 31 gol, 5 asistle rüya gibi bir sezon. Osimhen'li Napoli 33 yıllık reklam arasının ardından şampiyon. Kutlamalarda da kalabalıktı Osimhen. Bebekken kaybettiği annesinden, 2020'de vefat eden babasından geriye kalanlarla birlikteydi. Birlikte zorluk çektiği insanlarını çok önemsiyor. Gittiği her yere onlarla gidiyor. Yaşadığı hayatı onları da dahil edip kazandığı şeyleri paylaşıyor. Geldiği yeri, çöp diyarı Olusosun'u asla unutmuyor. Başta kendi ve ailesi için verdiği savaşı artık tüm Lagos için veriyor. Ülkesi için tıpkı idolü Drogba'nın fil dişinde olduğu gibi kahraman olmak istiyor. Milli formayla da elinden geleni yapıyor. 41 maçta 26 gol, 11 asisti var Nijerya formasıyla. Uluslararası arenada takımın skor yükünü çekiyor. İtalya'da da bir peri masalı yazıyorken bir hata. Hata yapan kendisi değil, Napoli. Daha doğrusu Napoli sosyal medyacısı. 2023-24 sezonu ligin 5. haftası. Osimhen Bologna deplasmanında kazanılan penaltıyı kaçırdı. Kulübün TikTok admini o anları Nijeryalı golcüyle dalga geçerek paylaştı. Kulüple olan organik bağlar günden güne yıprandı. Sezon sonunda bir talip El Ahli. Yıllık 40 milyon euro kazanacağı bir teklif. Ancak Napoli'nin fiyat yükseltmeleriyle transfer son günde rafa kalktı. İtalyanların yönetimi bu konularda çok katı. Karşılıklı restleşmeler ve Osimhen bir önceki sezon şampiyon yaptığı takımdan kadro dışı kaldı. Bir fırsat. Avrupa'da transfer dönemi kapalı. Fırsatın kokusunu alan Galatasaray Victor için Napoli'nin kapısını çaldı. Devrede yine George Gardi vardı. Kimse ne olduğunu anlamadan piyasa değeri 100 milyon euro olan dünyanın en iyi 5 santraforundan biri olarak görülen Osimhen, kiralık olarak Galatasaray'a imza attı. Sarı Kırmızılar transfer tahtasını bombayla kapattı. Bu noktada fazla söze gerek yok. Sezon boyunca tüm camialar onun adına ortak noktadaydı. Osimhen Süper Lig'e bir tık fazlaydı. Oyunda her zaman kazanmak isteyen ve ısıran bir Victor vardı. Bir zamanlar Lagos'ta yaşam mücadelesi verirkenki gibi. Bu yönüyle şaşırttı. Dünyanın en pahalı golcülerinden birinin bu denli iştahlı oluşu başta sorgulatsa da alıştırdı. En çok da Galatasaray taraftarını. 41 maçta 37 gol 8 asist yaptı. Takımın yabancı oyuncu gol rekorunu kırdı, şampiyonluk yaşattı. Atılan kritik bir imza ile Galatasaray, apoletlerine 5. yıldızı taktı. Kutlamalarda yanında her zamanki gibi ailesi ve dostları vardı. Çok konuşuldu, çok yazıldı. Napoli'nin kapısı çok kez aşındı. Juventus, Manchester United, El Hilal yıllık 50 milyon euro. Dünyayı karşısına aldı. Victor Osimhen. Son aşamalar tamamlanırsa kartlar yeniden dağıtılacak. Galatasaray'a daha güçlü dönmek için yeniden yola çıkacak.
Osimhen an itibariyle İstanbul'da.